Ay, kamera nerede ya? <laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün jendeukiexx sekiz yüz on yedi kanalına hoş geldiniz. Ben Limon. Videoma hoş geldiniz. Yani videomuza. <laughs> Kusura bakmayın, bazen karıştırabiliyorum. Daha ben bebeğim. <laughs> Şaka arkadaşlar, daha kocam var, bir de bebeğim var. Ama tabii ki de ben ne olarak kullanıyorum kendimi, öğrenci olarak. Neyse, çok uzatmadan artık geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Okul günümü anlatacağım arkadaşlar. Nasıl geçtiğini, arkadaşlar edindiğimi, isimlerini, soyad, soyad o kadar bahsetmeyeyim de neyse. Belki kanalları varmış, açıklamaya koyarım diye düşünüyorum ama daha kanallarını bana söylemediler ve aktif olamıyorlar. Neyse, ben okulumundan bahsedeyim. Şimdi ben okula ilk giderken orada benim annem çalışıyor ve Ayhan amcam çalışıyor. Amcam olmuyor kendisi ama babamdan tanıştığı birisi oluyor. O yüzden öyle anlamış olun. Lütfen amcam olarak anlamayın. O benim babamın arkadaşının arkadaşı. Babamın arkadaşı. İş. Eee, bugün de dil karışıklığı var bende de ya. Neyse, şimdi ben okula gittim. Motorla geldim tabii ki de. <laughs> Havalı kızlar gibi görünmeye çalıştım. İroni dedim ben, yani şaka dedim. Tabii ki de havalı kızlar gibi görünmeye çalışmadım. Ben normal bir kızım yani. Yanlış anlamayın lütfen. Bakın lütfen, yoksa hom yaparım siz, tamam mı? Neyse. Şimdi ben okula gittim. Sonra eh, Ayhan amcamın ay, pardon, odasına gittim. Orada oturdum. Kızıyla birlikte konuşuyorduk. Oyun oynuyorduk. Sonra sınıflar çoğa gitti. Ee, ben de sınıfıma gittim ve tabii kimse benimle oturmak istemedi. En kötü şeyim budur. Kimse benimle oturmak istemedi. Şaka gibi. Sonra benim yanım boş kaldı tabii ki de. Ben çok üzüldüm bu duruma. Neyse sonra üçüncü teneffüs ya da ikinci teneffüsler ben böyle kendi başıma her zaman geziniyordum. Sonra bir kız bana üzülmüş. Ee, diğer dördüncü teneffüs ya da üçüncü teneffüs dedi ki bana, ben sana üzüldüm. Birlikte arkadaş olalım hadi. Dedim. Ben tabii herkes arkadaş olmak istiyordum ama böyle üşeniyordum demeye, yani utanıyordum. O yüzden diyemiyordum yani. O yüzden normalde okula gitmeden önce düşünüyordum. Ben şey diyeceğim, herkese arkadaşlık isteği sunacağım diyordum. Yani kim olursa olsun diyecektim. Ama tabii ki de ben hiçbir şey demedim. O, okulda, pardon, daha yeni yemek yedim de. Ee, okulda yani Herkese sormak istedim. Orada bayağı tanıdığım vardı tabii okulda da. Eski okulumdan birileri vardı. Dört, dördüncü sınıflarda falan filan. O da ismi Eslem, Eslem, Eslem'den. Diğeri de Azra'da. Bu arada arkadaşlar ikisi de çok iyi arkadaşlar. Ama onlarla çok konuşamadık. Kusura bakmayın. Neyse sonra ben iki kızla arkadaş oldum. Birisinin ismi, ismi Simge ile Zeynep. Yani Simge iki tane ismi var. Ay çok kusura bakma, daha yeni tanıştım yani. Üf, yani isimleri unutabiliyorum. Bunu izliyorsan alınma, tamam mı? Neyse çok güzel arkadaş olduk biz bunlarla. Zeynep, Simge, yani iki isimli olan. Diğeri de işte ben Buse. Buse mi de Buse Su olur. Arkadaşlar kusura bakmayın, hep unutuyorum ya. Uf, ay, kusura bakmayın. Neyse. Sonra biz bunlarla tabii arkadaş olduk ve çok iyi birilerdi. Hatta bana teneffüste çikolata bile aldılar. Neyse. Şımarmayacağım. Düzgünce şey yapacağım. Bip bip. Sonra ee, çok güzel geçti. Arkadaşlar ne diyeceğim bulmaya çalışıyorum. Zaten dört dakikadır videodayım. Onda da boş konuşuyorum. Kusura bakmayın. Videoyu kapatmıyorum. Daha bir şey daha düşüneceğim. Ha, bir de kavga ettiğim kızla aynı okuldayım. Şaka gibi aynı okuldayım. Ya siz şaka mısınız? Gerçekten şaka olmalılar. Bu benim şansım ama korkmayın ki. Benim Ayhan amcam ve annem var. Bana bir şey yaparlarsa ben çünkü Fulya adlı bir arkadaşım var. Yalan söylemiş arkamda. Tövbe yarabbim dedim. Bunlar ne diyor dedim. Sinir krizi yaşadım. Ama çok belli etmedim tabii ki de arkadaşlar yani. Ben güzel bir kızımdır. <laughs> Neyse çok konuştum. Neyse sonra yani nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim. Limonum ben. Arkadaşlar belki diğer bölümlerde başka birileri gelir. Haberiniz olsun. Bu arada jendeukiexx sekiz yüz on yedi yani bu kanalda, attığımız kanalda abone olmayı unutmayın. Şu an seslendiren kişi zaten beni seslendiren kişi jendeukiexx sekiz yüz on yedi kanal. Haberiniz olsun. Tamam mı? Bir de işte beni şu şu jendeukiexx sekiz yüz on yedi bir dört yüz yapın ya. Gözünüzün yağını seveyim ya. Bak kız üzülüyor, bak şurada şu an ağlıyor. <laughs> Bakın çok üzüldü ya. Bir, tamam. Arkadaşlar bu arada aslında çok mutlu. Çünkü üç yüz oldu. Ama dört yüz yaparsınız değil mi? Değil mi? Sonra bin yaparsınız falan filan. Sizden bunu bekliyorum. İnşallah yaparsınız ve size güveniyoruz. Öptüm. Kana videomu. Videomu kapatıyorum. jendeukiexx sekiz yüz on yedi yani benim kanalıma beni seslendiren kişiye abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yorumlara keşfet ve YouTube abonelerini çekme yazmayı da unutmayın. Herkes öpüyorum.